Selamünaleyküm arkadaşlar. Alo.
Alo, aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim. Mikrofonu olan var mı ya burada?
Ne yapıyorsun amına?
Var var.
Sen niye bana gülüyorsun ki?
<laughs>
Sesin çok kop.
Sage sen iyi misin abi?
Kime diyorsun amına?
Sage diyorum.
Siktir git haydi.
Breach'te mikrofon var mı Breach? Breach.
Oğlum senin var ya ağzını sikeyim ben. Bu nasıl bir ses?
Lan oğlum ağzımı bile açmadım lan. Açtım yani, ne oldu oğlum?
Bu nasıl bir ses? Amına koyayım Hasan. Bu nasıl bir ses kanka?
Özür.
İğrenç herif ya.
Özür, özür.
Pislik herif ya. Kaçıncıyı içiyorsunuz oğlum?
Amına koyayım. 8.'yi içiyorum ama kafam kıyak.
Bu iki gerizekalı niye AFK ya?
Senin var ya ben sesini sikeyim.
<laughs>
Deadpool gibi sesim var amcık.
Beyler bir dakika açılın. Bu takım oldu ya. Oldu bu takım.
Selamünaleyküm. Türk var mı?
Yaramın başı.
Kanka Discord var mı be?
Benim mi?
Hı hı.
Var kanki.
Atayım geleceğim.
Hey Deadpool Discord'da.
Geleceğim mi Discord?
At kardeşim.
Nasıl kopyalayacağım?
Aklında tutacaksın. Zor biliyorum ama.
Bekle, senin ismin kolaysa sen at.
Bir dakika ama Discord'da açmam lazım. Dur şu oyun bitsin.
At, aç sen. Troll oynamayacağım ben, söz.
Harbiden sen bildiğin Deadpool'sun.
Attım kardeşim Discord'umu.
Man baby.
Al işte silah almayı unuttum ya.
Attım istek PSD Hasan.
Bir tane Hasan diye biri atmış mal. O mu?
Aha benim.
Tamam.
Mal.
Ben bir de sizin sunucuya girsem eklemeyin lan beni.
Biz hackmek bilmiyor.
Son 30 saniye.
Tamam gel gel.
Hacklediniz beni ya.
Ne ekleneceğim birader? 300 kişi var Discord.
Şu an hacklendim kesin ya.
Sesliye gel, sesliye gel.
Ünlüyüz biz amına koyayım.
Ayakta kalan son oyun.
Hacklendim ben ya.
Oğlum mal.
İyi lan sen ne yapıyorsun yarram?
Senin adın neydi ya?
Sana ne?
Ha?
Sana ne?
Oyundan konuşmana gerek yok artık.
Aynı tuş oyunda ne yapayım?
Ana. <laughs> Yazık kafana. Sen film karakteri falan mısın? Troll mü yapıyorsun?
Aha.
Ne yapıyorsun?
Film karakterim mi? Ben küçük seslendirmeler yapıyorum. Öyle sağ
Ana. Harbiden Cartoon Network lan.
Aha.
Gökay.
Belli kanka belli. Gerçekten belli.
Tabii kanka o yüzden zaten böyle mikrofon alabiliyorum.
Adamı.
Yoksa nasıl alayım oğlum?
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Harbi dalga geçmiyorum ya. Filmde falan oynuyor mu böyle canlandırma falan?
Ben mesela ince sesler çıkartıyorum genelde o yüzden.
Nasıl ince ses?
Hay Allah.
He, güzel.
Adama bak ya. Tövbe yarabbim gece gece. Adam yarrak çıktı.
Kalp kırıyorsunuz ama. Siz ünlü müsünüz?
Biz ünlüyüz.
Aynen.
300 kişi ya server bak. Biz bu server'ın owner ile menajeriz. Birisi kurucu, birisi de kurucunun bir altı.
Aha. Ne bakıyor ya?
Bir boka yaramıyor.
İşte.
Kanka adamı burada arayacağına Spike'ın oraya gitmeyi düşündün mü hiç?
Kan.
<laughs> Aa doğru lan. Kanka 7 vurmuşum amına koyayım. Takıma taşıyorum.
Rüzgar yolu göster.
Bu Neşet kim be?
Selamünaleyküm, Türk var mı?
Aleykümselam.
Hayırdır bu çocuk?
<laughs>
Hayırdır birader, çocuk mucuk.
Kanka kanka oyun
Sen hayırdır birader, ne oldu?
Oğlum siz niye yatmadınız? Kaç olmuş da?
Oğlum bu Neşet'i atsanıza ya.
Kaç olmuş?
Sen çok mu konuşuyorsun birader?
Bu bizim arkadaş.
Az kes bakayım.
Ben bu çocuğu tek yumrukta alırım ha. Bu kim?
Allah Allah, tavuk mu alıyorsun birader sen?
He.
Hayırdır ya? Yarramın kırma kolu.
Hayırdır oğlum, sen böyle geliyorsun gecenin 3:31'inde.
Hayırdır birader, oğlum benim gibi kaç tane oğlum var lan?
Hayırdır oğlum, hayırdır lan. Şu an elimde ne olduğunu bilsem var ya. Bak bak şu an elimde ne var?
Benim gibi kaç tane oğlum var? Vallahi elinde ne olduğunu bilmiyorum da belki benim oğlan vardır elinde.
Ha.
Salla bakayım biraz daha.
Kardeşim Decathlon'dan aldığım 40 liralık şey var, pompa var şu an elimde.
Kalkar daha havaya. O üstüne otur oğlum.
Hadi bakalım oyna Deadpool.
Al sana yarrak.
Maymuna bak birader ya, gelmiş Neşet kim diyor ya.
Gaza gelirim o zaman, bir dakika.
Bu eli al sana yarrağımı veriyorum.
Ya sanki
Benim yarrağım ünlüdür.
Yok baba, bu Neşet geldi, kaybettim, görüyor musunuz?
Bu
Johnny.
Neşet 80 lan.
Şu adamı atın oğlum diyorum, inanmıyorsunuz.
Oğlum oğlum diyor oğlum, bu ne olmuş lan buna?
E sen hayırdır oğlum, ne?
teçhizat lazım.
Sen kimsin bana oğlum diyorsun lan? Neşet abi.
Efendim abi.
Bir isteğin var mı abi?
Sağ olun kardeşim.
Eyvallah kardeşim, senin de.
Adın ne?
Cengiz.
Cengiz mi? O ne lan öyle küfür gibi? Şaka şaka, benim dedemin adı da Cengiz.
Ne yapayım?
Ben maymun atıyorum birader ya. Sesini hiç sevmedim.
Atma.
Hayır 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 kanka ya.
Yok kardeşim, kendim çıkarım ben.
Kanka ses tonunu sevmedim ya.
Kanka adam çok komik.
Sen kimsin oğlum benim ses tonumu?
Ses tonunu sevmedim.
Hayırdır lan sen?
Oğlum sen hayırdır lan?
Adam çok komik kanka, atma.
Eğer beni atmazsan adam değilsin. Bu kadar da söylüyorum.
Bırak bırak. Bırak kanka, atma oğlum.
Atmazsan beni buradan atma. <laughs> Attı lan.
Düşeriz ama yerde kalmayız.
<laughs> Attı. Alo, selamünaleyküm. Alo. <laughs> Niye kimse de mikrofon yok?
Aga ne oldu ne oldu?
Kimse de mikrofon yok.
Kanka bilerek böyle konuşuyorsun değil mi?
Nasıl ya? Sen ben dalga falan mı geçiyorsun Kijo? Hayırdır?
Hayır sen mi bizle mi dalga ben konuşamadım.
Yok sen LGBTQ plus'ı bilmiyorsun galiba. Gözünü seveyim, saçma sapan sesler çıkarmış. Kim o gerizekalı?
Şu oyun umarım çok hızlı biter.
Oo paşam, başka ne istersin?
Mid 2.
Kes.
Ya siktir git bak.
Hadi lan enayi, çıkıp vur bir tane hadi. Allah.
Ya niye blokluyorsun orospu çocuğu?
Ben mi blokladım? Asıl sen beni blokladın değil mi bir daha bakmamam için?
Ben kend...
Zeki'ye bak ya. Reis bebeğim bir tanem. Adam böyle çok yakınındayken sağ tuşa tıklarsan üçlü atıyor. Böyle daha iyi nasıl diyeyim, vurabilirsin yani.
Ya amına kodum çocuğu. Sus artık sus.
Bu arada Kijo'yu artist yapmasın ha, söyleyin onu.
<laughs>
Oyunu oyna lan.
Bir git peşimden ya.
Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bence 5'te FF verelim. Takım olmadı çünkü ben hissettim. Kijo'yu abi çekmeye başlayınca anladım zaten ben bu işin olmadığını. Hayallerim. <laughs> Kijo bir kill'de kalmış. <laughs>
Kendin sanki amına kodum çocuğu. Sanki her eleği satıyor.
Aynen aynen, balon patladı, konuşmuyor bak. Çöp ya. Aga be, Sova da aşağıdan dur katılmaya çalışıyor bir de. Evet Sova. Silah alma. Boşa para israfısın zaten, gel. Bak bak Kijo oynamaya başlamış. Tosunum benim.
Kanka Phoenix gelmese oyna.
Ya Phoenix gelmesi oynarım diyor bir de, Allah'ım 2 kill hala çıldıracağım.
Mal adam vurmaya çalış.
Ya senin çok mu var? Amına kodum salağı. Sesini kes.
Beyler cidden normal oynayacaktım ama hevesimi kaçırdım ha.
Ha öyle mi? 2 kill o yüzden mi 2 kill?
Salak hevesimi
Gel.
Senin kaç kilin var?
kaçırdım.
Senin kaç var?
Ha senin kaç kill'in var? 3 kill'im var Kiko'ya bak.
O 3 kili de sana sokayım. Aptal orospu çocuğu.
Bir dakika, hanımefendi veya beyefendi olduğunuzu anlayamadım ama kalp kırıyorsunuz, ben onu biliyorum ben. Ha bir şey söyleyeyim, bu kalp kırılırsa da bir daha geriye dönüş olmaz, onu da söyleyeyim ben ha.
O kalbi alırım götüne sokarım bak.
LPG'li arkadaşım düzgün oynar mısın oyunu?
Abi Plus'ı unuttun.
Neyini unuttun?
Plus.
LPG Plus mı?
Hı hı.
Az yakıyor yani.
<laughs> Abi 120 vurmuşum, bari insan biraz vurur ya. Rez şey versene. Bombayı versen mal gibi öleceksin yine önden, ver ver.
Ya siktir git.
Bu kardeşimiz çok kalp kırıyor ha. Bu insanlardaki bu siniri anlayamıyorum <laughs> Reyna biliyor musun?
Arkandayım.
Reyna gel oğlum Reyna. Reyna gel buraya.
Ya bir siktir ya.
Silah attım oğlum al ya. Arka geldi. Arka geldi diyorum. Reis hala bakıyor mal mal bak.
Yes be.
<laughs> O elindeki silahı atsana Reis, ne olur. Ne olursun. Reis o elindeki değiştirelim mi silahları?
Zafer hayat.
At.
Önce sen at.
Yok sen at. Önce sen at.
Lan salsana beni.
Önce sen at. Atar mısın? Zaman.
Hayır önce sen at.
Tamam al, atıyorum. Heh.
Ayakta kalan son oyuncu.
Senin gelmişini geçmişini sikeyim.
Tertemiz.
Aptal orospu çocuğu.
Verin şu amına kodum FF'ini ya.
Kanka verin verin.
Verin abi artık cidden. Abi ben bu terbiyesiz hanımefendiyle oynamak istemiyorum ya.
Siktir git o zaman.
Hadi tamam hani Reyna ile sevgili pire girmişsiniz de yani tamam da. Bir şey daha var. Ne bakıyorsun oğlum?
Aga Reyna oyun sonu eklesene.
Reyna oyun sonu ekli kanki.
Niye ekleyeyim?
Oğlum 3 4 killi adamı niye eklesin Allah aşkına ya? <laughs> Reyna'ya bak. Ekle diyor bir de. Hayır ya, Reyna senin klasmanında değil bir kere, anladın mı? O Ataşehir'de oturuyor bir kere.
Orospu çocuğunun pustuğu yere bak. Amına koydum PKK pusu atıyor amına koydum çocukları ya. Bir mayınları eksik orospu çocuklarının.
Kanın yerde kalmayacak abi. Reis kardeşim beni beklesin de Reis kardeşim. Reis kardeşim. Reis kardeşim.
Tek tabanca.
Bir gelsin de o öldüreyim onu dur. Bak vermenleri söylüyorum. Reis'le Killjoy. Ay pardon, Reis'le şey Sova. Net. Hayır Sova öyle bir şey yapmayacak. Hayır. Reis silahını atabilir misin ya? Çok güzel duruyor Reis. Reis silahını atabilir misin bana Reis?
Ya siktir git.
Reis bir silahını istiyorum ya. Çok şey mi istiyoruz ya? Silahını verir misin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar ben bu arada Reis'i, Sova'yı küfürden dolayı reportluyorum. Killjoy'u da feed'den dolayı reportluyorum. Bir de
Ya siktir git, sus artık, sus sus. Millet seni dinlemiyor, sus.
yani ondan dolayı günlüğüme bir kız daha düşüyor şu an.
Sus.
Ben bugün yazacağım ya sevgili günlük diye. Reis diye biri geldi. Chat'ten Sova kardeşimiz, LGBTQ üyesi kardeşimiz Sova. Chat'ten böyle ana avrat bırakmıyor.
Önden git bakayım ben orada mıyım? Önden git bakayım ben orada mıyım?
Bakayım abi.
Sova bana hasar veriyor. Sova bana anne. Reis anladı kill alamayacağını şey alıyor. <laughs> Odin almış.
He he, komik çocuk.
<laughs> Tararsa şansa vururum diye. <laughs>
Git bak bakayım ben önde miyim?
Onu yemezler.
Yerler yerler. Git bak bakayım hadi.
Yok yok. Yok yok. Bak neyi yerler biliyor musun? Sen bak. Bak bunu yerler mesela. Bomba burada, bomba burada abi. Gel abi, bomba burada abi. Adam geldi, adam dur.
Bir düşman kaldı.
Nerede adam? Kör at, kör at, kör at, kör at. Çabuk kör at, kör.
Tek tabanca.
Oho. Takım liderimize bak. Büyük bir balon çıktı.
Bitsin de siktir olup gidelim diye bekliyorum artık.
Yok ya abi, zaten şu sevgiline de söyle, çok kalp kırıyor ha. Bak.
Aşkım çok kalp kırıyormuşsun öyle diyor sana Phoenix.
Onun kalbini